Doğdun bade. İyi ki doğdun bade. İyi ki doğdun, iyi ki doğdun.
Mutlu yıllar sana. Dilek diledin mi anneciğim?
Alkışla. <laughs> Tamam, kendisini.
<laughs> Mutlu oldun mu?
Yok
<laughs> Kıyamam sana.
Oh.
Ben de öpebilir miyim? Oh.
Yiyeceğim pastamı.
Tamam, yiyeceksin.
Çok mu sevindin?
Babam peşinden gidiyor.
Hadi git bakalım. <laughs> Ne dileyelim?
Teşekkür ederim baba.
Bir şey değil babacığım. Çok büyük.
<laughs> Pastayı da...
Bir şey
İyi ki doğdun Bade. İyi ki doğdun Bade.
Allah bana geliyor.
İyi ki doğdun, iyi ki doğdun. İyi ki doğdun Bade.